Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bu videoda sizlerle beraber Spigen Crystal Hybrid model kılıfa bakacağız. iPhone on dört Plus için satın aldım. Aslında bir kılıfa yüksek bir tutar ödemek gibi bir niyetim yoktu bu telefonu satın alırken genel itibariyle. E, kılıfsız telefon kullandım zaten her videomda belirtiyorum, ancak iş yerimde olası darbelere karşı e, şöyle ucuz bir kılıf satın aldım. Bu kılıfta da işte zaman zaman telefonu şarj etmem gerektiğinde hani ucuzluğundan zaten bazı şeyler belli olabiliyor. Bakın şu kısmında minnacık bir çıkıntı var şu şarj girişinin içerisinde. İşte orası yüzünden e, şarj soketine taktığımda ne yazık ki e, sıkıntı yaşıyordum. Yoksa bu kılıfta fena değil, yani iş görüyordu. Dolayısıyla bunu emekliye ayırıyoruz. Daha birkaç gün olmasına rağmen satın alalı. Spigen e, Crystal Hybrid kılıfla işimize bakacağız. Bu tarafta bir takım özelliklere yer verilmiş. Benim aldığım mat siyah modeli, yani çerçevesi mat siyah, kendisi de e, şeffaf olan bir model. Gerçekten güzel. Bunun daha farklı modelleri de bulunuyor. Modelleri karıştırmayın. Bakın şurada yazıyor Crystal Hybrid. Arka kısmında da böyle bir şey var. Spigen kutu tasarımını değiştirmiş. Artık çekmeceli bir kutu tasarımımız var. Bu şekilde. Sonra kılıfımızı buradan alıyoruz. Kılıfta bile kutu tasarımına gitmiş adamlar. Helal olsun diyelim. Şu şekilde bir kılıf, rengi vesairesi çok hoş. Ön ve arka kısmında da jelatinleri bulunmakta. Bunları da şu şekilde sökelim. İşte her şey bu kadar. Telefonun resmen şekli şüklü değişti diyebilirim. Harika bir hal aldı. Normalde kılıfsız kullanan biri olsam da bu kılıfla bu telefonu kullanırım. Yani hakikaten çok güzel oldu ve çok şık oldu. Şöyle etrafına da bir bakalım. Bakın simetri mükemmel. Harika, zaten Spigen'e bu yüzden para veriyoruz. Tuş basım yerleri çok güzel yapılmış. Yine aynı şekilde. Burada şu ses kilit tuşuna ulaşmak da hiç sıkıntı değil. Tuşlara basım hissiyatı da çok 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 güzel, çok harika. E, sanki gerçekten e, hiçbir şey yokmuş gibi, normal tuşa basıyormuşsunuz gibi bir hissiyatı söz konusu. Şurada ip takmak isteyenler için bir bölüm bulunmakta. Şu kısımda da markanın kendi logosuna yer verilmiş. Kamera, e, kamera koruması yok, yani şuralar kapalı değil tabi, zaten görmektesiniz. Ancak kameralar kesinlikle sırt üstü koyduğunuzda yere değmeyecek kadar yükselti yapılmış buraya. Onu da şöyle gösterelim.
Ben e, iki yüz elli T L'ye satın aldım bu kılıfı. E, Apple'ın kendi kılıfları biliyorsunuz ki çok pahalı. Bu kılıf bu parayı eder mi? Kesinlikle eder. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Sert plastik. Sert plastik olmasının en büyük avantajı da e, sararma yapmaması. Bu kılıfın bazı yorumlarda sararma yaptığını göreceksiniz. Çünkü bu yorumların sebebi e, bu kılıfın birden fazla renk seçeneği var. Bunlardan bir tanesi de şeffaf. Şeffaf olanın etrafı e, yumuşak plastik, yumuşak silikondan. Yumuşak silikonlar sararma yapıyor. Dolayısıyla e, bunun gibi renkli olanları tercih etmeniz gerekiyor. Bordo, e, koyu siyah ya da mat siyah renklerinden birini tercih edebilirsiniz. Böyle kısa bir video hazırlamak istedim sizlere. E, umarım faydalı olmuştur. Eğer böyle bir kılıf satın almayı düşünüyorsanız, e, bu arada bu kılıf modeli Crystal Hybrid birçok telefon modeli için var. Aldığınızda buna benzer bir tasarım ile karşılaşacaksınız. Spigen zaten en iyi e, kullanıcı deneyimini genelde vaat ediyor. E, ben yıllardır kullanıyorum ve çok memnunum. Bu kılıf modelini e, ilk defa kullandım. Umarım uzun kullanımda e, tam parmak izi şey e, nedir onun adı? Sararma yapmayacak ancak çok fazla da parmak izi bırakmaz umarım, bizleri üzmez diyelim. Arka kısmında şuralarda da az önce ellerime geldi. Bakın şuralarda da hafiften bir çıkıntılar söz konusu. Yani gerçekten şık. Yani telefon çok güzel oldu böyle. Şuralardan da esneme yapmıyor. Mesela çok sinir olurum onlara. Yok yok, tamamen telefonla bütünleşti yani harika oldu diyebilirim. Şöyle ekran açıkken de şöyle bir açayım. Bakın ekran açıkken de kılıfın görünüşü bu. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Merak ettiğiniz tüm sorular için aşağıdan yorumlardan bizlere ulaşmayı ihmal etmeyin. Abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.